Fatih.
Maalesef.
<laughs>
Evet, girdik abi yayına. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Gelecek olanlar.
Ay ben ünlü mü oldum şu an?
<laughs> Kanka bu şeye baksana bir yayına. Bu destek barıyla şey barının boyutu iyi mi? Ben de bakacağım şimdi.
Buradan bakabilirsin.
Fatih gel gel ünlü olmuşuz.
Ne olmuş lan?
Televizyonu çıkıyor.
Allah Allah yol.
Bu arada cümleten selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar. Artık sizin için günün hangi vaktiyse.
Yayında mıyız?
Umarım güzel bir yayın geçiririz. Şimdi topu yayın sahibine başlıyorum.
Hadi bak.
İnşallah kanka. <laughs> Ben size şeyleri atayım.
Kolay kanka.
Ben size şeyleri atayım.
Karnım ısıtıyor benim şu an.
He?
Ne varmış?
Kanka ayvalık tost var, hamburger var, kaşarlı sandviç var,
Nice.
Lan bunu söyleme lan yayındakilerin hepsini canı çektirdim.
bazlama karışık var, sosisli sandviç, sandviç, tavuk şiş, ekmek arası karışık sandviç. Oğlum pahalı lan.
Oy.
Ahını aldık insanların.
Pahalı lan.
Aç olup izleyen varsa ya şimdi.
He?
Ahını aldık insanların.
Beni dinle beni, tavuk şiş, ekmek arası 17 lira.
As ilk ben geldim. GSHF. Hoş
He?
17 lira.
geldin Melihcan.
<clears throat> Tavuk şiş ekmek arası.
Patso. Hamburger.
18 lira.
Çok ya. Normal tost most falan yok mu?
Sedoy'dan geldik. Hoş geldiniz. Muhammed şey adını sen getir. Size attım ben yayını.
Tamam kanka.
Yani çok pahalı, ne yapacağız? Oğlum beni
Şimdi server'a giriş yapıyor. Tamam. Yayın şeyleri de tamam. Evet chat.
Berat.
Efendim kanka.
Ha, burada farklı çıkıyor. Verdiğin linkte farklı, yayında farklı çıkıyor.
Yalnız o verdiğim linkin kapağı farklı çıkıyor değil mi?
Yani kapağı farklı çıkıyor.
Niye öyle oluyor ben de bilmiyorum şu an. Bir saniye.
Ya sıkıntı yok kanka, bize at.
Sana yayın URL'sini değil, yayının şeyini atamıyorum yalnız, öyle bir şey var. Aleykümselam Adex, hoş geldin. Kanka bir saniye, bir daha bir deneyeyim. Şimdi ne çıkacak bakalım. Yine aynısı çıkıyor. Bu ne oğlum, bozulmuş mu bu?
Bilmiyorum kanka valla.
Allah'ım ya. Muhammed'i aradım yanlış. Kanka şimdi bir daha atayım da niye öyle değişmiyor anlamadım. Al işte Sedo'dan geldik. Ah. Sedoy mu yaptı beyler yine? Abi bu Sedoy var ya. Al işte. Nerede bu Sedoy chat? Yine dolu abone gelecek şimdi. Yine dolu kişi geldi. Sedoy'dan geldiler yine. Al işte kulak cici. Hayırlı olsun. Abi. Fatih yardım et.
Ne oldu oğlum?
Oğlum 129 kişi olduk yine. Gençler.
Ne oluyor anasını satayım, böyle anahtarım.
Oğlum abone olsunlar bari gelen kişi.
Oluyorlar abone oldukları için Sedoy yaptı yine abi. 129 kişi olduk beyler. <laughs> Ulan Sedoy.
Oğlum bu kadar kısa mı sürecekti lan bin abone?
Vallahi.
Söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne? Orijinal mi?
Abi merhaba. Orijinal tabi. Abi Sedoy yaz şey YouTube'a.
%100 orijinal kardeşim, güvenip kullan.
Sedoy yaz YouTube'a.
Sedoy kim oğlum?
Sedoy vardı ya, headshot Sedoy, hatırlamıyor musun? O işte, al işte yine gitti Muhammed Kulak. Abone geliyor yine.
Dur ben yayını bir canlı açayım. Ben de paylaşayım bu arada lan. Fatih sen de paylaş kardeşim.
Muhammed duymuyorum seni, bir dakika.
Oy 100 kişi izliyor lan.
Oğlum duymuyorum.
Abone mi geliyor?
Evet duymuyorum. Ha sesinizi arttırdım. Konuş bir. Ah.
Oo, 1000 abone geçtik kardeşim.
Oldu mu direkt?
Hayırlı olsun.
Olduk mu 1000 abone?
Oy.
1004 abone.
Olmuş lan çocuk.
Bakalım be.
Ay maşallah.
Herkese teşekkür ediyoruz gençler bu arada.
Gençler yapıştırın. Abonelikleri yapıştırın.
Aa 1000 abone olduk gençler.
Yapıştırın yapıştırın.
1,4. Herkese teşekkür ediyorum.
Ne oldu niye? Vay maşallah. Bu nasıl bir sedoymuş be?
Ulan. Al işte. Yine GG.
Kanka like atamıyorum, hesabım yok ya. Acaba.
Yine abone geliyor şu an.
Chat'e baksana. Sanki Ellerine chat'e amına koyayım. Onun gibi akıyor.
Oğlum harbi akıyor. Mükemmel akıyor. Peki bu yayında güzel aktırmamız yok mu?
Ne? Attırmamız mı?
Aktırmamız.
He, attırma olur kanka. Sıkıntı yok. Hadi biz olaya damlayalım o zaman ya.
Gençler teşekkür ediyorum ya.
Hayırlı olsun kardeşim.
Vallahi yine bak Sedo yine sağ olasın kanka. Yaptın kanka yine bu yapacağını. Geçen sefer yayında bir saat konuşmaktan oyunu oynayamamıştım soloyken. Şimdi öyle oldu. Ben hemen başvuru yapayım şuradan.
<laughs> Lan oğlum onu yayın sonrasında yaparsın da bizim var.
Başvuramıyorum. Aynen öyle.
Şimdi insanlar bizi izlemeye gelmiş, onlara güzel şeyler izlet.
Evet evet.
Hadi olayımıza başlayalım o zaman ya. Bu arada destek veren herkese çok çok teşekkürler.
Başlayalım.
İyi ki varsınız.
Aynen.
İyi ki yanımızdasınız.
Aynen.
Xhartos kardeşimiz zaten biz başından beri yanındayız. Allah'ın izniyle çok çok daha iyi yerlere gelecek. Her zaman arkandayız kankam. Bunu hiçbir zaman unutma.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Büyüyünce de bizi unutma ya. Bizi görürsen hani böyle.
Estağfurullah kanka. Başında da siz vardınız, sonunda da siz olursunuz.
Eyvallah kardeşim. Ne söyleyeyim lan?
Zaten ne söyleyecek? Dur şimdi değil. Hadi oyuna başlayalım lan. Oğlum acım ben Rust'a acım şu an. Rust'a. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki.
Ulan Sedoy sen miydin bana şeyden yazan?
Ne?
Allah seni ne yapmaya ya. Ben de Mahmut sanıyorum. Mahmut diyor, 11 yaşındayım.
Hamburger söyleyip 18 lira yapıyor.
Kanka sen iste, ben şu an yemeyeceğim. Ben şu an oyuna konsantreyim.
Ben şeye chat'e bakamıyorum arkadaşlar. Herkes hoş gelecek. Çünkü oyuna odaklanmamız lazım. Geçen sefer de böyle oldu. Biz şu an oyuna odaklanıyoruz. Chat'ten bir şey göremezsem kusura bakmayın. Muhammed ben doğdum mu kanka, bir saniye. Oyun dondu şu an. Oyun GG. Hah geldi. Muhammed doğdum ben. C6'dayım. Aleykümselam Efecan. Sedo sağ olasın dostum ya. Vallahi yine yaptın yapacağını. Aa, bağış geldi. Kim attı? Sedoy. Kanka ne kadar attığını göremiyorum şu an. Hemen bakmam lazım. Tebrikler. Bir K olduk yeğen. Eyvallah Sedoy.
1000 lira başlamış Sedoy. Evet 1000 lira. Sedoy.
Göremedim kanka ne kadar attığını. Bana Steam'den yazsana kanka, ben öyle okuyayım.
Ben de görüyorum.
Göremedim çünkü altta kaldı yazı büyük bir ihtimal. Sağ olasın yine. Steam'den ne kadar yazdığını söylersen mutlu olurum kanka, şey attığını. Şimdi bir tane daha geldi. Sedoy'dan yine tutmayın bir K olduk. Kanka şimdi bir de şey aboneden sonra bir de böyle bağış şeyi oluyormuş. <laughs> Bug'ı.
Kanka Sedoy ne kadar atmış ben sana söyleyeyim.
Söyle kanka.
10 lira bir atmış.
Evet. Sağ olasın kanka.
1 lira da bir atmış.
1 lira. 1 TL değil mi?
Da bir atmış. Hı, sanırım.
Tamam.
Tekrar bakayım aynen.
Tamam Sedo, sağ olasın dostum.
5 lira, aynen 1 lira atmış kanka. 11 lira atmış toplam.
Ben göremedim ya şeyden dolayı. Adım.
Yayında şu an yayında sağ tarafta gözüküyor. TR'ye 1 lira, TR'ye 10 lira.
Ha aynen orada görünür. Aynen aynen orada görünür. Oradan bakayım, ekranı büyüteyim. Azat Seferov hoş geldin. Aynen. Sağ olasın Sedo İbrahim.
Neredesiniz?
Kanka ben daha geliyorum.
Ben doğdum vallahi C6'dayım. Adam var. Bir daha geldi. Sedoy. Sağ olasın kanka.
Sunucuya giriyor benim kanka şu an.
13 lira gönderdi. Teşekkür ediyorum Sedoy.
Yani.
Kanka zahmet etme ya Sedoy valla. Hani zaten yaptın yapacağını kanka. Bir de bu şekilde hiç yapma istersen. Hani ben mahcup oluyorum. Anladın mı?
Girdiğimiz server Türklere basmış. Ana bacı küfür ediyorlar.
Ben çok açım ya.
Berat.
Hangi Muhammed'in DC'deyiz? Hello boys.
Berat.
Efendim kanka. Sesim geliyor mu? Alo.
Ne yaptın? Geliyor geliyor.
Kanka ben koşuyorum. Meydana doğru. Limanı lootlayacağım.
Tamam.
Okumu yayın basacağım.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Silahlarda bizim niye P2'ya kadar açık?
Oğlum bu ne lan? Patlayıcı şey de açık bende. Patlayıcı madde. Seçil.
Ha.
Neyse hızlı başlangıç olur güzel. Çünkü bu yayın fazla oynayamayacağız bu şeyden dolayı. Yayın akışından dolayı.
Neden dolayı? Ne alaka oğlum? Milleti 30 bin kişi izliyor ama millet bozmuyor yani.
Kanka biz öyle insanlar değiliz ya. O geliştikçe olan bir şey. Biz şu an daha yeni.
Ne
Anladın mı? Böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Mızrak. Bastım.
Limana gelin. Sedoy diyecektim yine. Limana gelin diyeceğime. Aklımda yer etti çocuk 3 dakikada.
Oy dur bir saniye. Gelişmiş baltayla kasıyorum.
Aleykümselam. Kim kasıyor?
Bilmiyorum.
Neredesin sen tam olarak? Bir daha söyle bir.
Dur dur dur.
Aleykümselam susuz. Oo güzel.
Az siktir be.
Ay öldüm ya.
Ne oldu?
Gelişmiş baltayla odun kasan adamı öldü. Kafasına headshot attı da ikincisini vuramadı.
Ah be.
Evet.
Canı sağ olsun.
Sağ olasın.
Kanka bu bilgisayar çok sıkıntı.
Ne bakın lan?
3 tur oyundan atıyor.
Allah Allah. Ya bende öyle bir sıkıntı yok şu an. Aha. İnternet kafe gençlerini şimdi anlıyorum. Çile ya. Vallahi çile. Evet.
Köpek.
Şimdi neredeyiz?
Kim geldi limana? Siz misiniz?
Hayır. Nerede ki bu liman? He liman. Oha kanka biz buluşamayız ya.
Kill çekin, spam noktası var.
Uzak. Valla 100 tane keten yaptım. Hiç kilit çekme niyetim yok.
O zaman ben çekeyim, dur. Çünkü ne taraftasın sen? Karlık tarafındaysan ben çekeyim.
Ben şu an S5'teyim.
Tamam, 10 numara, oraya kuruluruz zaten.
Tamam gel.
Hey my friend, come.
Mami bana hemen orada yatak basıp yatak versene. Bir iki saat resmen olup yanınıza gelmeye çalışmayın.
Drop the loot.
Tamam.
Come. Ha Türk'üm, Türk.
Türk müsün?
Türktü Allah'ım ya. <laughs> Al buraya mı kill çekeceğim ben.
Efendim, ne oldu ki? Eyvallah.
Hadi görüşürüz, var mı bir isteğin?
Abi bu ne ya? Bu ne ya? İşlemi sonlandır.
Canının sağlığı, eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz.
Oh ah. Ver yatağı bana da kanka süresi. Bir şey olmaz.
Uyandım ben. Tam da X tarafındayım Muhammed. Yakınım, geliyorum.
X neresi?
Emircan hoş geldin kanka. Emircan bu arada 1000 abone olduk kanka. Sağ olsun Sedoy. Sen sonra bana aramıyorsun, kızıyorsun. Diyorsun bana niye söylemiyorsun diye.
Nice.
Şimdi senin para kazanman açıldı mı? Açıldı mı kardeşim?
Açıldı herhalde kanka, bilmiyorum ya. Daha başvur maşvur yazıyordu orada. Hello boys. Selam aleyküm. Türk müsünüz?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ha, where are from?
Aleyküm selam. Aa.
I'm naked.
Çok.
Oh, don't chat please. Hey man. Why shot me? I'm naked. Amına koydum.
Bak canım 100 ya. Domuza saldıracağım. 20 kalacak.
Abi ya yine burada doğdum. Muhammed senin orada çok adam var ama haberin olsun, silahlı.
Yayına devam edin, ben geliyorum kardeşim.
Hadi kanka gelin de güzel bir yayın yapak.
Kanka oyuna gir. 3 lira oyundan atıyor beni.
Nice.
Onu bekliyorum.
A geliyor.
Yalnız bilgisayarın performansı çok da iyi değil. 2060 var. Ryzen 7 2700X var.
Yine çöl ya. Biraz uzak.
Onları verin.
Yani favorilerim falan hepsi gitmiş yani.
Kanka ben biraz yakın gibiyim.
Yapıya girsene kanka.
O tarafa doğru oynayacağım. Thompson'ı 300 kükürte satıyor.
Patlamış ve erimiş ha. Aha PC var. Al sana ev bu arada net. Alet açık mı? Açık. Vallahi otur direkt buna. Mükemmel.
Berat, evimiz hazır, gel.
He.
Gel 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 evimiz.
Geliyorum kanka 300.